Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, her kim cuma namazından önce cuma günü Kehf suresini okursa, o kişi ahir zamanın fitnesinden emin olmuş olur. Birinci rivayet bu. Bizler ahir zamanda yaşadığımız bilincindeyiz herhalde, değil mi? Efendimiz bundan 1400 yıl önce buyurmuşlar ki, artık ben dünyanın genç durumunu atlattım, yaşlılık döneminde peygamberlik yapıyorum. Hazreti Peygamber 1400 yıl önce yaşlılık dönemini söylemişse biz artık demek ki çökmüş durumundayız herhalde. Dolayısıyla kim Kehf suresini okursa cuma günü, başka bir rivayet veya cuma akşamı, bizim milli literatürümüzde Anadolu'daki hacı abilerimiz daha iyi bilir. Cuma akşamı denildiği zaman bizim kültürümüzde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşama Cuma akşamı deriz. Ve bu Cuma akşamının bizim kültürel anlamda çok önemli yeri vardır ve katkısı vardır. Cuma akşamı evde televizyon açılmazdı. Mutlaka her evde Yasin-i Şerif okunurdu. Öyle mi? Niye? Büyükler hep şöyle tembihte bulunurdu. Evladım, Cuma akşamı bütün bizim sülaleden vefat etmiş olanların ruhaniyetleri bizden bir şey bekler. Misafir olarak gelirler ve bizden Yasin beklerler. Hadi toplaşın, bir Yasin okuyalım da onların ruhlarını sevindirelim diye büyüklerimiz, dedelerimiz bize perşembe akşamının ibadetle geçilen bir gece olarak, Yasin'in mutlaka okunduğu bir akşam olarak ihya edilirdi. Efendimiz de buyuruyor ki her kim Perşembe günü, yani cuma akşamından cumaya bağlayan gece Kehf suresini okursa 8 gün boyunca, yani bir hafta cumadan cumaya kadar onun evi, iş yeri, ticareti nurla dolar. Nur içerisinde olur. Dahası o fitneden uzak olur. Eğer o 8 gün içerisinde Deccal çıkarsa Deccal ona dokunamaz. Bu kadar önemli bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir rivayeti Kehf suresi ile alakalı. Her kim cuma namazından önce camiye erken gelir, oturur, Kehf suresini okursa o insan da cumadan cumaya, diğer cumaya kadar Allah'ın özel lütfu ve himayesi altında olur. Yani biz haftamızı, iş yerimizi, arabamızı, ticaretimizi kaskoluyoruz ya, sigortalıyoruz ya, sigorta yaptırıyoruz. Bu da bizim haftalık kaskomuz, manevi kaskomuz. Her gün cuma namazından önce Kehf suresini okursa, o iki cumanın arasında bütün fitneden emin olduğu gibi Allah'ın himayesi ve nuru onun üzerinden eksik olmaz. Rabbim inşallah okunan Sure-i Celile'nin ve bütün okunan ibadetlerimizin, yapılan ibadetlerimizi dergah hizmetinde makbul eylesin. Ezan-ı Muhammediye okunurken özellikle dedik ki bu cuma günü hem bu Kehf suresine dikkatimizi çekelim, hem bir sünnet-i seniyeyi ihya edelim. Çünkü Efendimiz buyuruyor ki, her kim benim bir sünnetimi, bir hadisimi hayatında uygularsa, tatbik ederse, ona 40 şehit sevabı verilir. Başka bir rivayete 100 şehit sevabı verilir. İki rivayet var. Yani 100 defa siz Bedir'de, Uhud'da veya Çanakkale'de 15 Temmuz'da şehit olanlara imrenenlerimiz var. Keşke biz de şehit olsaydık. Eşittir. Efendimiz diyor ki benim bir sünnetimi ihya eden, canlandıran, yani bugün sizlerle birlikte inşallah şu cumada buraya işini, gücünü, ticaretini, bütün meşgalesini bırakıp şu huzura gelmek var ya ve Kehf suresini okuduk, bugün de öğrendik. Hepimizin manevi kazancı ne? 100 şehit sevabı. 100 defa şehit olmak, tekrardan dirilmek ki öldükten sonra kimseye bu hak verilmeyecek. 100 şehit sevabına nail olmuş olduk. Rabbim kabul eylesin. Dahası Efendimiz buyuruyor ki ikinci ihya edeceğimiz sünnet ezan-ı Muhammedi okunuyor şimdi. Her kim ezanı duyar, istersen ticarethanesinde olsun, istersen yolda yürüsün, illa camide olmasına gerek yok. İsterse okulunda, eğitiminde olsun. Ezan bittikten sonra ezan duasını kim yaparsa, şimdi yapacağız birlikte, kim yaparsa diyor, ona da benim şefaatim, Efendimizin şefaati vacip olur diyor.
Efendimizin şefaatini alan kişi vacip olur diyor, vacip. Vacibin hükmü nedir değerli cemaatim? Yapılmadığı takdirde günah olan bir ibadet. Dolayısıyla şimdi ikinci ihyayı, yani ikinci 100 şehit sevabını birlikte nail olmuş olacağız. Hep birlikte okunan ezan-ı Muhammediye'nin duasını yapalım ve okunan Sure-i Celileleri bütün ölmüşlerimiz bizden şu zat diliminde dua bekliyor. Onların da ruhlarını sevindirmiş olalım. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salatil kâime âti Muhammeden il vesilete vel fazilete ve derecete rafi'atel âliye. İlahi ve ba'athu makamen mahmuden illezî vaadteh. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım şu anda senin sevgili Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bir sünnet-i seniyyesinin ihyasını gerçekleştirdik. Ya Rabbi, bundan hasıl olan sevabı başta Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın, bütün Peygamber-i Zişan ashab-ı kiramların, manevi huzurlarında bulunmakla şerefyab olduğumuz Sümbül-ü Sinan Hazretlerinin, bilcümle evliya, enbiya, Allah dostlarının, bütün şehit ve şühedanın özellikle işini, gücünü, meşgalesini, ticaretini bir tarafa bırakarak sırf senin rızan için senin mabedine gelip şu anda el açıp amin diyen senin şu sevgili kulların, bütün geçmişlerin ruhuna da hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi ticaretlerini ticareten lentebur sırrına mazhar eyle. Amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Her birerlerinin gönüllerinde, kalplerinde senden istedikleri muratları var. Muratlarını hasıl eyle. Hastalıklarımız var, hastalarımız var. Hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eyle. Borçlu olan kardeşlerimize edalar ihsan eyle. Dertli olan kardeşlerimize devalar ihsan eyle. Cemaatimize devam edip bu hafta içerisinde Cuma'ya gelmeye çıkamayan, Cuma öncesinde bizlerden dua bekleyen kardeşlerimiz var, ölmüşlerimiz var ya Rabbi. Onların ruhlarını da şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Biz de belki bir öbür Cuma'ya ulaşamadığımız zaman bizim de arkamızdan, ardımızdan hayırla yad edecek, ruhlarımızı sevindirecek evlatlar yetiştirmeyi, dostlar edinebilmeyi bizlere nasip eyle. Amelimizin, amel defterimizin kapanmayıp kıyamete dek açık bırakacak evlatlar, salih ameller bırakabilmeyi bizlere nasip eyle. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. El Fatiha.